Herkese merhaba. Öncelikle bu güzel atmosferde harika bir ekibin düzenlediği etkinliğe beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Ben Avni Bilal Demirtaş, Yıldız Teknik Matematik Mühendisliği mezunu ve aynı zamanda Arkod Dijital'in kurucusuyum. Ve girişimci olmaya çalışan bir insanım. Ancak dikkat ettiğiniz üzere girişimci olamadım. Ama nasıl olamadım bir bakalım. Çoğu insan böyle küçüklükten bir şeylere başlar ya, benim hikayem de aslında o şekilde başladı. Süreç aslında benim bir hayalim üzerine kurulu. 7 yaşındayken bizim Sivas'ta yaşarken halımızın böyle yuvarlak bir alanı vardı. Aynı buradaki yuvarlak alan gibi. Tabii o kadar büyük değil. Ve o yuvarlağın içerisinde benim bir arabam vardı. O yuvarlağın etrafında dönerdim. Dönerken de aklıma sürekli şey geliyordu. Hani bu dizilerde falan görürüz ya, CEO'lar böyle gelir arabasıyla holdingin önüne yuvarlak alanda döner, iner, içeri girer falan. O sahne gözümde sürekli canlanıyor. Acaba dedim bir gün ben de böyle olur muyum? Bu 7 yaşındaki hayalim. Sonrasında olay yavaştan başlamaya başladı. 9 yaşındayken ben ilk tecrübeyi yaşadım. O da şöyle oluyor. Biz Sivaslıyız ve dedem Sivas'ta tuhafiyeci. Tuhafiye dükkanından ben bir baktım bir gün, aslında dedim ben bunları alır satarım falan diye düşündüğüm bir çorap kutusu vardı. Bayağı böyle renkli renkli. Dedim ben onları alayım satmayı deneyeyim. Bizim her cuma bir pazar kurulur. Cuma pazarının alt köşesinde oturduğumuz için dedim herhalde pazara bir dünya insan geliyor. İlla ki satarım. Saat sabah 8'de mi 9'da mı başladım ve akşama kadar bir tane bile satamadım. Sadece akşam bir tane sattım. O da meğersem dedemin arkadaşıymış. Hani hiç satamadı olmamak için göndermiş. O şekilde o macera bitti ve akabinde ikinci hatayı yaptım. 3 yıl sonra zaman. Bu sefer de yine çocukların etrafta görüyorum böyle yaptığı işleri. El arabasıyla falan oradaki o zaman çocuklar, yaşıtlarım el arabasıyla işte markette, pazarda alışveriş yapan insanlara bildiğiniz taksi usulü işte yüklüyorlar. Hatta bazen ağır olduğu zaman ekstra ücret falan alınıyor. İşte alıyorlar, götürüyorlar, evlerine bırakıyorlar. Onun karşılığında bir ücret alıyorlar. Dedim ben de yaparım bunu. Yine dedem sağ olsun yardımcı oldu bayağı. İşte bir tane arabası ayarladım bizim oradakilerden ve işte içini falan temizledim. Dedem bir halı getirdi, oraya kilim falan serdik. Dedim herhalde bu sefer olacak. Saat öğlen 2'de benim dilim damağım kurudu. Ki o zaman zaten 50 kuruş 1 lira falan kazanıyoruz. Kazandığım para gitti, gidip su alacağım. O zaman bir de Ramazan oruç tutuyorum. Zamanlamayı da yanlış yaptığım için o da patladı. Onu da bıraktım. Aradan 3 sene geçti yine. Bu arada tabii ki biz Sakarya'ya taşındık, akabinde İstanbul'a taşındık. 12 yaşındayken bu sefer Etraftan şey kelimeleri duyuyorum. Tahtakale diye bir yer var. Birçok işte insan geliyor burada ticaret yapıyor, bir şeyler alıyor, satıyor. Dedim o zaman ben de yaparım, ben niye yapamayayım? Gittim Tahtakale'ye. Önce aldım bir tane kulaklık. Gidip onu etrafa satmaya çalıştım. Bayilere satmaya çalışıyorum. 12 yaşında bir çocuk. Tahtakale'den almış 3 tane kulaklık. Bayiye götürüyor, 5 liraya satıyor. Bayi zaten onu alıyor 2 liraya. Kimse benden kulaklık almadı. Dedim tamam kulaklıkla yapamayacağım. Bari o zaman ne yapayım? Telefonun tamirini yapayım. 3-5 arkadaş sağ olsun bana biraz gösterdi orada. Benim yaşlarımda ve ondan biraz daha yüksekte şey yapanlar, çalışanlar. Onlar gösterdi. Bu sefer de onların sayesinde biraz bir şeyler öğrenmeye başladım ama onların bana bir uyarısı vardı. Dediler ki sakın ama sakın su girmiş telefonu tamir etme. Bir gün de bir tane tanıdığımız geldi. Dedi ki Bilal'cim dedi, benim işte telefona su girdi ama sadece işte ekranında bir sıkıntı var. Muhtemelen telefon çalışıyor. Bunun ekranını değiştirelim, düzeltelim. Tamam dedim. Dinlemedim yine her zamanki gibi. Dinlemeyince bu sefer su girmiş cihazı ekranını değiştirdim. Wi-Fi bozuldu. Wi-Fi değiştirdim, Bluetooth gitti. Bluetooth'u değiştirdim, şarj soketi gitti. Telefonu komple değiştirdim ve telefon hala bozuk. En son ben işten baktım zarar edeceğim. Gittik yeni bir tane telefon aldık. Benim bütün kazandığım para orada gitti. Onu da batırdık. Tabii bunların arasında bir de şöyle bir senaryo oluyor. Ben bir de fırsat kaçırdım. O da şöyle, 2012 yılında İstanbul'a yeni taşınmışız. Levent'te Workinton diye bir yer var. Belki az çok bilenleriniz vardır. Workinton'da bir seminer düzenleniyor ve seminerde de bir melek yatırımcı Bitcoin diye bir şeyden bahsetti. Sene 2012'de. Ben orada o Bitcoin'i duydum. Akşama gittim, araştırdım. İşte Bitcoin diye bir şey varmış, işte Web3 falan bir şeyler diyor ama hiçbir şey anlamıyorum. Dedim acaba nasıl bir şey? İşte bunu alın ileriye yatırım yaparsınız falan dediler. Ve ben orada işte büyüklerime söyledim, birkaç tane böyle tanıdığımız insanlar vardı, abiler vardı, onlara söyledim. Tahtakale'de gittim, herkese söyledim. Kimseden ses seda yok. Öyle saçma şey mi olur? İşte görmediğimiz bir şeye para mı yatıracağız? Sanal, sanal ne demek olduğunu bilmeyenler vardı. Öyle olunca biz Bitcoin'de kaçırdık 2012'de. Galiba 100 binleri falan gördü, geri geldi en son. Dikkat ettiyseniz şu anda siyah beyaz bir yapboz parçasının, yapboz bütününün aslında parçalardan oluşan içindeyiz. İlk yapbozu bitirdik. İkinciye geçelim. Yeni bir sayfa. Lise yıllarındayım. Lisede de bu sefer şöyle bir senaryo oluşuyor. 10. sınıfta bizim bir hocamız vardı. Ben Özdemir Sabancı Emirgan Anadolu Lisesi mezunuyum. Lise hocamız bir gün geldi bize. Dedi ki aranızda dedi şirket kurmak isteyen var mı? Ben böyle el kaldırdım.
Aynı soruyu şimdi ben sorayım. Sunum sonunda tekrar soracağım. Aranızda şirket kurmak isteyenler var mı? Şöyle bir bakalım. Sayıyı arttırabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Tamam, süper. Ben de dedim el kaldırayım. Ne yapacağız? Takım kuracaksın dedi, ekip kuracaksın, şirkete eleman alacaksın. Tamam dedim. Bu sefer ben sınıfa döndüm. Gençler dedim, aranızda dedim, şirkete gelmek isteyen var mı? Onları da şirkete aldık. Böyle bir 8-10 kişi olduk. Ama ilk hatayı ben orada yaptım. Kendi kurduğum şirketin genel müdürü olamadım. Bu arada genç bizliler de var. Şeyde sohbet etmiştik. Onlar da muhtemelen bunu az çok biliyordur süreci. Kendi kurduğum şirketin genel müdürü bile olamadım. Finans müdür yardımcısı oldum. Yani kendi elemanlarım beni seçmedi gibi bir senaryo oluştu. Neyse, sonra belli bir süre sonunda ben o genel müdürlüğü aldım. Oylamalarla sürekli olarak oylar benim tarafıma geçe geçe. Ama tabii ki son 3 ayda bizim başladığımız sürede ve ben o şirketi bu arada batırdım. Yani ilk sene 0'a 0 zar zor kapattık. Peki başka nerede hata yaptım? Niye 0'a 0 kapattık? Benim birkaç tane tanıdığım vardı. O Tahtakale zamanlarında tanışa tanışa edindiğim bir network'üm vardı. O network'üm bana gel dedi ki, Bilal bak gel biz sana yardımcı olalım. Defter üretiyorsun. O seneki projemiz defterdi. Gel defter üretiyorsun, biz sana yardımcı olalım, bir şeyler yapalım. Hani yardımcı alabildiğimiz kadar olalım, sattıralım, biz de satın alalım vesaire. Ben dedim ki yok abi, bizim işte şeyimiz var, biz yaparız, başarırız, beceririz. Sonrasında meğersem yapamıyormuşuz. Satamadık tabii ki. Dedik tamam, böyle olmuyor. O zaman bu arada birkaç kişi daha geldi. Dedi ki bazıları da, Bilal gel biz sana yatırım yapalım. Belli bir miktar para verelim. Sen git bunları al, güzelce kullan, işte ürününü geliştir, Ar-Ge yap, bir şeyler yap elinden geldiği kadar. Bu şekilde satabilirsin dedi. Bilin bakalım ben ne yaptım? Yok dedim, bizim yatırıma ihtiyacımız yok. Biz kendi başımıza da beceririz. Olmadı. Tabii ki öyle olunca ürün de doğru düzgün tam olarak istediğimiz şekilde olmadı. Geri dönüştürülebilir defter yapıyorduk. Belli bir oranda oldu ama tam olarak istediğimiz şey olmadığı için çok istediğimiz bir satış elde edemedik. 0'a 0 ancak kapattık diyebilirim. Yine siyah beyaz oldu değil mi? Çok fazla başarısızlık oldu galiba. Birazcık modu değiştirelim. Ben ilk senenin sonunda pes etmedim. Dedim bu sefer yani yapbozu bari batırdık, bari ikinciyi biraz renklendirelim. Bir yere falan asarız belki. Ne yaptım? Mayıs ayında şirketler kapanıyor. Genç Başarı Eğitim Vakfı bu arada o şirket programının yürütücüsü, üstlenicisi. O da yurt dışında bir ana vakfın altında, bir çatısının altında. Bu sefer Mayıs ayında tasfiye olan şirket Eylül ayında açılacak yeni şirket. İkinci sene ben isminden her şeyine kadar ayarladım. Ben Sabancı Lisesi mezunu olduğumu söylemiştim.
Şirketin adı Sinova'ydı. Ortada Inov, başında S, sonunda A. Sinova. Sinova'nın da eski dilde bir adı, bir kitapta geçiyor. Adı da vaat edilen krallık demek. Her şey böyle bir arada mükemmel bir isim bana göre. Bununla birlikte Mayıs ayından itibaren dünya kadar araştırma yaptım. Yani renk değiştiren telefon kılıfı bile yaptım. Dokunduğum zaman telefon kılıfı renk değiştiriyordu. Ve ürünü ayarladık. Ürün de şu. Yetimhanedeki yetim çocuklarla beraber bir gün vakit geçirdik. Onlarla beraber eğlendik. Bir sürü aktivite yaptık. Onlara işte bir şeyler götürdük. Yemek vesaire, işte balondur, şudur budur. Hep beraber eğlendik. Gün sonunda da onların yaptığı resimleri aldık. Kolaj haline getirdik ki resimler şöyle böyle bir salonda yerlerin full resim olduğunu düşünün. Biz o kadar resmin içerisinden böyle parça parça alıp güzel bir kolaj yaptık. Instagram'da bu arada hala mevcut. Merak edenleriniz varsa bakmak isteyen bakabilir. Öyle bir ürün çıkardık. 4 farklı kolajla birlikte ürünleri satışa çıkardık. Bununla birlikte ben ikinci sene takımı da düzelttim. Bu sefer takımda ben 16-17 yaşındaki ben herkesten CV aldım. Bayağı bildiğiniz CV alıyorum, değerlendiriyorum. Hani 50 yıllık bir şirketin sahibi gibi takılıyorum. İşte değerlendiriyorum, mülakata sokuyorum. Neden ben seni almalıyım işe diyorum. Onlara işte tamam diyorum, şu görevi yap, bir deneme süresi yapalım stajyer gibi. Öyle şeyler yapıyoruz. Hepsinin sonucunda güzel bir takımı ortaya çıkardık. Bununla birlikte bu sefer her türlü network'ü kullanmaya başladık. Ve biz network'ler sayesinde, orada tabii birçok emek var, mail var, şu var, bu var. Koç Holding'i sponsor yaptık, Sabancı Lisesi olarak. Sonra bir de Sabancı Lisesi'nde sponsor, Sabancı şirketinde sponsor yapıyorduk az kalsın. Sonrasında bununla birlikte, o sponsorlukla birlikte tabii ki yatırım da aldık. Ek olarak işte Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı sponsor oldu. O network sayesinde biz Tamer Karadağlı, Pınar Deniz, birçok farklı ünlü futbolcular, Emre Belözoğlu falan, aklına gelecek dünya kadar insan, Suat Sungur gibi birçok insan bizim projemize destek verdi. 17 ülkeye açıldık. Birçok farklı satış şeyleri yaptık ve çok güzel başarı elde ettik. En sonunda da kazandığımız tüm parayı da yetimhanedeki yetim çocuklara bağışlama yaptık. Ve bu benim hayatımın en güzel de başarısı oldu. Dikkat ettiyseniz ortalık renklendi. Şimdi ilkini renklendirdik ama ben unutmama gibi bir huyum var. İkinci de siyah beyaz kaldı. Hadi biraz onu renklendirelim. Yine bu sefer de nereden başlayalım? Fırsattan başlayalım. Önce bir fırsat doğdu. Liseyi bitirdim, girişimcilik bitti. Sene 2019, 2018 ve ben mobil uygulama diye bir şey öğrendim. İlk öncesinde backend'e falan başlamıştım yazılım olarak. Sonrasında mobil uygulamayı gördüm. Dedim bir şeyler yapalım bakalım ne yapabiliyoruz. O arada benim aynı zamanda ilk patronum olan ve gerçekten de saydığım, çok sevdiğim bir abim var, Barış Can Güngör. Kendisi bana dedi ki Flutter diye bir şey var, gel bunu öğren.
Ben de peki dedim. Biraz gittim, öğrendim vesaire. O süreç içerisinde bayağı bir aslında güzel bir proje ortaya çıkacak gibi bir durum oldu. Ve daha sonrasında onun şirketinde çalışmaya başladım. Birçok farklı proje geliştirdim. O süreç içerisinde bir baktım ki aslında güzel bir pazar var içeride. Çünkü bilfiil içindeyim, bir şeyler üretiyorum. Ürettikçe de piyasayı daha çok görüyorum. Büyük şirketler geliyor, İnsanlar önceden native yazdırırken yavaştan Flutter'a kayabiliyor. Yeni teknoloji olduğu için insanların hoşuna gidiyor, denemesi rahat gibi gibi birçok nedenden dolayı güzel bir pazar da var. Bu arada tabii seneler ilerliyor. Ben başka bir şirkette daha çalışmaya başladım bu arada. Sonrasında dedim ki ben önce güzel bir şey oluşturayım, bir kalite olsun. Kalite için de şöyle bir şey yaptım. Oturdum bir template yazdım. Template dediğimiz aslında bir altlık. Bir projenin temel gereksinimleri nelerse onlar için bir altlık oluşturdum. Her projede de şu an bu altlığımı hala kullanıyorum ve sadece ben bu altlığımı geliştiriyorum. Bu altlık sayesinde de birçok projeyi hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Sonrasında hepsi de bir araya geldi ve son olarak da zaman da buraya eklenince, zamandan kastım nedir? KOSGEB bir şey açıkladı. Dedi ki genç girişimcilere ben artık destek olayım. İşte 3 sene boyunca gelir vergisinin belirli bir miktar muafiyeti, 1 sene boyunca işte sigorta bilmem neyin muafiyeti gibi gibi birçok farklı destek vardı. O ara baktım mobil uygulamada ilerliyor. O süreç içerisinde bir artış olmuş Flutter'da grafiklere vesaire göre. O zaman dedim ben ne yapayım? Bir şirket kurayım. Şu anda da 9 ülkede 90'dan fazla şirkete mobil uygulama yazılımını geliştirmiş, danışmanlık vermiş ve eğitim vermiş bir yazılım şirketinin sahibi oldum. Aslında gördüğünüz üzere yapbozlar renklendirilmemiş olsa bile onu renklendirmek yine dönüp bizim elimizde olabilen bir durum. Ve başarılar da başarısızlıkların toplamının bir yansıması aslında. Genel olarak aslında şu anki hikayem buraya kadar. Bu hikaye benim gittikçe böyle yavaş yavaş ilerlediğim bir hikaye. 7 yaşına geriledim. O yuvarlakta holdingin önüne gelmek isteyen çocuk şirketi kurduktan bir sene sonra bir kere etkinlik için olsa da o yuvarlaktan bir tur döndüm. Hatta geldim durdum, dedim ben bunu bir daha bulamam. Bir tur daha döndüm, öyle durdum. Bu çok güzel bir şeymiş. İnşallah bir gün o binalardan birinin sahibi olduğum zaman o zaman onu da yapacağım. Olmazsa hiç problem değil çünkü ben o döndüğüm için o hayalim artık benim gerçekleşti. Peki ben hayallerimi nasıl gerçekleştiriyorum? Çok kısaca onu da değineyim. Bir mantık var benim uyguladığım, arkadaşımla beraber bulduğumuz, aslında birçok farklı ünlü insanın anlattığı ve TEDx konuşmalarında da pek çok kez bahsedilen bir durumu biraz kendimize uyarladık diyelim. Önce 5 yıllık 3 hedef belirliyorsunuz. Sonra onu 1 yıl, 6 ay, 3 ay, 1 ay, 1 hafta ve 1 güne kadar indiriyorsunuz. Başta çok fazla iş yapıyormuşsunuz gibi geliyor ama zaman geçtikçe bunlar da tiklenmeye başladıkça hedefler çok kolaylaşıyor.
Birini gerçekleştirmek için bir altında neler yapmam gerektiğini hesaplarsanız en son günlük bazda bugün 10 sayfa kitap okursam 5 sene sonra ben dünyanın en saygın insanlarından biri olabilirim gibi bir şeye varabiliyorsunuz. O istediğiniz miktara ulaşamasanız bile sizin zaten süreç içerisindeki hayalleriniz ve hedefleriniz de değiştiği için belli bir oranda siz aslında hedeflerinizin birçoğuna ulaşmış oluyorsunuz. Benim mesela 5 senelik hedeflerimden biri şirket kurmaktı. 9 ayda kurdum. Yurt dışına gitmekte 6 ayda gittim. Başka başka hedeflerim de var. Onlar da şu an gerçekleşiyor ve çok mutluyum. TEDx konuşması benim 5 yıllık hedeflerimden biriydi. 1,5 senede yaptım. Ve gerçekten çok güzel bir süreç ilerliyor. Şu an bir tık daha atacağım mesela eve gidince. İkinci olarak şimdi tekrar soruyorum. Girişimci olmak isteyenler bir tekrar elini kaldırsın. Bakalım artış var mı? Şuralarda var. Güzel. Buradan bir kişi indirdi ama. Galiba. Tamam, geri kaldı. Şimdi elleri indirelim. İkinci soruma geçiyorum. Benimle koşulsuz şartsız şirket kurmak isteyenler el kaldırsın. Ufak hemen bir nüans vardı. Yakalayanlar elini geri indirdi. Koşulsuz şartsız diyorsam bazen de hayatımızda hayırları da öğrenmek lazım. Bunu ben hayır diyemeyen bir insan olarak söylüyorum. Kolay kolay hayır diyemem ki bugün bir örnek yaşadım. Bugünkü örnekte de hayır diyemedim hala. Hala ben de öğreniyorum. Ama bazen bazı durumlarda tabii ki normal şartlarda şu an biraz işin esprisiydi ama gerektiğinde hayır da diyebilmemiz lazım. Bunu tamamen kendimiz için uygun olmadığına yönelik olan bir kararda yapmamız lazım. Üçüncüsü de yine Barışcan abinin bana öğrettiği bir durum. Bir söz, Mevlana'nın bir sözü. Kader gayrete aşıktır. Ben oldum olası hep çalıştım. Bir şeyler için uğraştım. Ailem sağ olsun çok güzel destek oldu bana bu süreçte ama ben de kendi elimden ne geliyorsa yapmaya çalıştım. Ve gerçekten hayat bir şekilde benim uğraştıklarımı bana bir şekilde çıkarıyor. Bazen olumsuz gibi gözüküyor ama aslında bir sene sonra daha çok güzeller oluyor. Belki işte şirketim ilk sene güzel gitseydi ikinci sene hiç uğraşmayacaktım. Ama ilk sene batırdığım şirket ikinci sene 17 ülke açıldı. Endonezya'dan videomuz var mesela. Yine sosyal medyada mevcut. O yüzden hiç beklemediğimiz şeyler olabiliyor. Bir kod yazdım, o kodu devam ettirdim. Şimdi bir şirketim var. O yüzden tamamen sizin neler yaptığınız, süreci ne kadar devam ettirdiğiniz ve ne kadar yılmadan devam ettiğiniz her şeyi etkiliyor diye düşünüyorum. Son olarak da diyeceğim ama son yok. Herkesin bir yapbozu vardır. Son parçayı herkesin kendi kişisel tercihine bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.